Merhabalar. Bugün yine sizinle bir kutu açılımında beraberiz. Kanalda daha çok hep kutu açılımı yapıyorum maalesef çok gezemediğim için. Kanalın adını da değiştirebilirim yakında her an. Ee, bu Samsung Bespoke diye geçiyor. Ee, bunu bayağı bir araştırdım ve günler boyunca yorum okudum. Ne alacağıma karar vermedim ama en sonunda bunda karar kıldım. Ee, sebeplerini söyleyeyim. İlk öncelikle evde e, üç tane kedi olduğu için bayağı bir e, tüy problemi oluyor açıkçası. E, bunda başlık vardı. Bu kutu açılım videosu olacak. E, özelliklerini daha sonra kullanıp e, artısıyla eksisiyle daha sonra paylaşayım. Neden bunu tercih ettiğimi yine söyleyeyim. E, evcil hayvan başlığı vardı. Ve şunu takalım bakalım inşallah bismillah. Heh, taktık. Şöyle e, birazdan göreceksiniz. E, bunu dikey bir haznesi var. Ona koyduğunuz zaman direkt bunu temizliyor. Onu da e, bayağı faydasını görenler olduğu için e, bunu tercih ettim. Buradan üç tane bunun e, toz torbası çıkıyor. Birazdan büyük kiti göreceğiz. Bunlar da şöyle hmm, heh, büyüyormuş. Koltuk aralarına geçen aparat. Bu da koltuklar için şöyle hem tüy hem şu kırmızı çok tüyler için çok işe yarıyor. Kullanınca göreceğiz bakalım faydalarını inşallah. Şu da e, nasıl? Heh, şöyle kıvırdığımız zaman yukarılara filan e, erişilmeyen yerler için bir aparat. Şöyle. Şu da bir tanesi geldi. Bu da açılıyor. Teleskopik boru. Benim aslında İhlas robotum var. Ee, İhlas robot da yani memnunum ama her an hani mesela üstümde şu anda bile e, siyah bir şey giydim. Hemen tüy oluyor. İster istemez. Çünkü üç tane var. Kucağıma aldım demin ötekisini. Hemen bir de şu var. Çamaşır asıyorsun. <laughs> Çamaşırlığın üstünde bitiyor. Yani her yerde olabiliyorlar haliyle. Şu silim başlık mı diyorlar? Ben de heh, ikili başlık diye geçiyor. Hmm. Şurası dönüyor. Ben de daha kullandıkça göreceğim inşallah. İkili başlık bu. Şu da kullanım kılavuzu. Bayağı bir büyük kutusu var. Şu da bu da silim led ledleri var.
Sert fayanslar için herhalde bu. Bayağı yumuşak bir fırçası var. Bu arada herkes e, süpürge alırken işte malum markayı, en çok kullanılan markayı hep onu al, onu al, onu al. Ama sonra yorumlara baktığım zaman onda da bayağı bir olumsuzluklar yaşayanları gördüm. Ben de açıkçası şeye, hani moda diye bir şey almak istemem. Herkes airfry çılgınlığına kapılırken benim e, görürsünüz airfry almadım. Gittim instant pot aldım. Ondan da memnunum. Airfry'ların hepsi çoğu aldı aldı. Çoğu kullanmadı. Temizliğinden şikayet etti. Of, bu bayağı ağır. Şöyle bir büyük standı var. Şu kutuyu aşağı. Bunu ilk gördüğümde dedim uzay mi yapmışlar, mekik mi yapmışlar falan dedim. En çok şu evcil hayvan başlığını çok merak ediyorum. Üstümüzdeki tüyleri alacak mı? Evcil hayvan başlığı. Şu, şuradan. Şuralarda kıl toplayıcılar var. Bir de bunlar e, kesme özelliği varmış. E, kesip kendi kendini temizleyebilme özelliği var dedi satıcı. Şu gözüküyor mu? <laughs> Şuradan açılıp şurada bir haznesi var. Bunu koyduğumuz zaman direkt içine çekiyor. Bunu takmakta zorlanıyorlar. Yok, zor değilmiş. Bir e, plastik, sert plastik. E, o inşallah ileride sorun çıkarmaz. Şöyle hmm, boyunu da uzatabiliyoruz. Şunu da takıyorum. Şöyle. Ondan sonra sert kullanınca göreceğiz bakalım. İlk açayım, bir süpüreyim. İçine bir e, toplansın. Temizlendiğinde gösteririm. Birazcık hızlı bir açılış videosu yaptım. Kutu açılımı bu kadar. Kısa bir video oldu. Kullandıkça. Ha, özellikleri sayayım. Şuraya e, eklemiştim. sıfır nokta beş litre toz kapasitesi var. Çoklu silikon toz toplama tipi. seksen yedi desibel gürültü düzeyi. Performansı altı yüz altmış watt. Bir de iki yüz elli watt e, var gücü. Ondan sonra hmm, emiş gücü iki yüz elli watt. altmış dakikaya kadar diyor ama bu minimumda. Onu unutmayın. Minimumda. Çünkü dört, ha, bir, bir de bu yapay zeka içeriyor. E, halının üstünde farklı çekiş gücü sergiliyor. E, parkede daha farklı e, gerçekleşiyor. Şarj süresi iki yüz on e, dakika diyor. E, bunun adının içinden e, bir tane çıktı. E, pili. Bazılarının içinden iki tane çıkıyor. E, bunun siyah olanında. Siyah olanının bir farkı var. E, arada dört bin beş yüz lira gibi bir fark vardı silme aparatıyla. Zaten bunu e, kaskosuyla, sigortasıyla filan e, yirmi dört yirmi beşe denk geldi bana güncel fiyatı olarak. E, silmeyi de dedik boş ver, dört bin beş yüz lira bir silme aparatı için vermeyeyim dedim. E, bunu aldım. Onun haricinde elektrik tüketimi bin dört yüz watt diyor boşaltma istasyonunun. Boşaltma istasyonunun toz toplama kapasitesi iki litre. Ve içinden üç tane e, çıkıyor dedik ve yıkanabiliyor. E, toz haznesi, o da önemli. Kilosu da dokuz nokta iki. E, paket olarak hepsi birlikte on beş kilo. Yani o yüzden e, arabasız gidelim mi, taşıyabilir miyiz falan dedik. Ah, taşınmazmış. Zor oldu. Bir de Wi-Fi özelliği var. İşte onları daha ben de bilmiyorum. E, onları kullana kullana e, göreceğiz inşallah.
Ee, şunu da söyleyeyim. Arçelik videosu, e, süpürge videosunda birisi yorum yazmıştı. Çok komiğime gitti. Vay be, bir e, fişi takıp çalıştıramıyor musunuz? Bu kadar mı önemli? Hani neyini seyretmiş on iki bin kişi, o zaman on bin kişi seyretmişti. Yani bunu anlayamıyorlar. Ee, ben o kadar çok video seyrettim ki kullananlardan, açılım videolarından falan çok faydası oluyor. Yani biri de hani görür, işine yarar diye bunu çekiyorum. Ee, bir kişiye faydası dokunur diye. Yani evet, Arçelik videosunda çok bir özellik yok. Fişini takıyorsun, çalıştırıyorsun ama hani ben başka birisinin videosunu seyretmiş olsaydım belki o süpürgeyi almayabilirdim. Hani çünkü cidden vakumlama çok vakumluyor. Ha, süp-, şey, halıyı süpürürken seyrederseniz bayağı bir cebelleşiyorum yani. E, beni çok yordu. Bunu da işte e, İhlas Robot e, su, sulu olduğu için her zaman dökemiyorsun suyunu. Acil bir durum oluyor. Suyunu koy tak derken beş on dakikanı alabiliyor. Yani o yüzden pratiklik olsun diye e, bunu tercih ettim. Bakalım hani inşallah faydasını görürüm. Özellikle evcil hayvan başlığı için. Üç gün almadım ki e, gösterebileyim diye. Tüyler gözüküyordur herhalde. İnşallah güzel alır da ben de ilk defa deneyeceğim. Yani gayet başarılı. Bir de bakın orta üç nokta yirmi dört saniye kaldı. Yani dakika kaldı. Şu şeylerine, düğme kısımlarını alamadı bir. Oralara giriş zorlandı. Şunun üstüne süreyim. Başka türlü bir şey varsa onu getireyim. Şöyle yakından göstereyim ama bunu sert birini tutması lazım da. Her yer kadife olunca illaki yapışıyor. Şimdilik hoşuma gitti. Bir de şeyi göstereyim, bakın hemen kaç dakika, bir dakika bile olmadı. Hemen e, tüyünü topladı şurada. Araya kaçtı şurada. Büyük.
Heh, şurada denk getirdim. Şurada bir dakika bile çalıştırmama rağmen bayağı tüy topladı. Şimdi onu e, hazneye koyayım. Nasıl olduğunu görün. Şimdi şu düğmeye basacağım e, ve nasıl temizlediğini görün. Bir de başlıkta da e, şöyle tüy kaldı. Temizleme yerinde. Onu da göstereyim. Bayağı işime yarayacak inşallah. Şey, e, temizlediği zaman fırçasını da temizliyor. Hadi bakalım, bismillah bize. Şu fırçasını da temizledi ve bakın tertemiz kaldı. Yani alma amacım buydu. Ee, kendini temizleyebilmesi. Toz torbaları birazcık maliyetliymiş. Onu da söylediler de. Hani kullanan kişi şuradan hani çıkartabilirsiniz dedi tozları. Tekrar kullanabilirsiniz olmadı dedi. Yıkanabiliyor bunlar dedi. Yani o şekilde uzun kullanmaya çalışacağız. Pil konusunda e, sordum. E, şeyde var. E, Samsung bayinde dört bin beş yüz lira civarında şu anda bir pili. Benden tek pil çıktı. E, Media Market'ten aldık bu arada. Kasko yaptırdık. Bir sene e, bir kere mahsus pil ver, verildiğini söylediler. Ve hani kasko ücreti de o kadar. Hem kasko atmış oluyorsun hem de bir tane pil almış oluyorsun. O şekilde e, sigortalattık. Şimdilik video bu kadar. Parçalarını da tek tek fotoğraflarını e, çeker eklerim. yüzde on sekiz oranında oldu. Bir daha hani uzun boyutlu kullanım videosu da çekelim. Şimdi uzun olmasın, sadece kutu açılım videosu olsun. Cidden hani bu e, süpürgeyi almadan önce bayağı bir video seyrettim, gittim dükkan şeye, mağazalara, e, evcil hayvan başlığı olanlar hangileri falan diye. Ama hani içime sinen <laughs> bu oldu diyeyim. Dayanıklılık olarak, pil ömrü olarak. Şimdilik videom bu kadar. Yine sorularınız olursa hani yap- yardım edebileceğim, hani almayıp da almayı düşünenlerin sormak istedikleri olursa yorumlara yazarsınız. İnşallah birinin e, işine yarar bu video. Tekrardan teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Şu standı göstermeyi unutmuşum. Bu şekilde derli toplu içinden çıkanları toplayabiliyorsunuz. Üç başlık içindekiyle beraber.
Bu şekilde içinden bir stand çıkıyor ve hepsini derli toplu bir şekilde klipsleyerek taşınabilir bir halde hepsini saklayabiliyorsunuz. İçinden bir bu, iki, bir de ötekisi üç büyük başlık çıkıyor. Ee, üç tane de şu bir, iki, şu kıvırma aparatıyla birlikte üç tane de ara eleman mı diyeyim, ne diyeyim. Onlar çıkıyor.